Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine öğretici bir video ile karşınızdayım.
Wild Rift'e hoş geldin.
Fakat bu seferki içeriğimizin çok ayrı bir önemi var. Bu videoda nasıl Challenger olunur arkadaşlar, onu ele alacağım. Nasıl kendinizi geliştirirsiniz onları anlatacağım. Jungle Olaf oynuyorum arkadaşlar.
Minyonlar harekete geçti.
Çünkü Challenger olmanın yolu da buradan geçiyor. Size anlatacağım şimdi. Arkadaşlar ilk başta Challenger olmak için veya liginizi yükseltmek için biraz oyunun sesini açalım. Yapmanız gereken en önemli şey oyunun metasını oynamak. Meta şu şekilde anlaşılır. Hani hangi karakterler buff yiyorsa o daha çok metaya giriyor bildiğiniz üzere. Olaf çok güçlü, sebebi Lulu çok güçlü. Hani takımınızda Lulu varsa Lulu Olaf yaparsanız oyunu kazanırsınız. Net şekilde söyleyeyim. Bir tane duo bulacaksınız kendinize. Ve arkadaşlar bu maç bir turnuva maçı. Turnuva antrenmanı yapıyorduk. Onun kaydı.
İlk kan döküldü.
Hani herkes çok güzel oyuncular.
Takımından biri katledildi.
Evet, midimizi kaybettik bakın. Şöyle göstereyim. Evet, o şekilde. Şimdi şunu anlatacağım size. Meta karakterleri bu şekilde yapılıyor anladığınız üzere. Hani hangi şey yükseldiyse, ben mesela şu anki metadan bahsedeyim size. Son pack'te mesela arkadaşlar bildiğiniz üzere Jax bufflandı. Mesela bir Jax tercihini yapmanız sizin için emin olun çok güzel olacaktır. Hani Jax oynayın abi. Yasuo nerflendi, bufflandı ama Yasuo oynamayın. Yasuo'yu hiçbir zaman sevmeyiz. Bakın mesela jungle'da benim klasik taktiğimdir. Hani bu videoyu izliyorsunuz. Önceki videolarımı izlediyseniz pardon. Biliyorsunuz 1.25'te Ejder ve Baron'un önünde Scuttle çıkar. Görüş yengeci arkadaşlar. Bunu direkt almanız lazım çıktığı an. Hani bakın 1.25'te geliyorum. Support'umu yanıma çağırıyorum. Direkt başlıyoruz anladığınız gibi. Hani bakın Mastery benden geç geldi. Biz nehri kapattık. Hani direkt ben alıyorum Scuttle'ı arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sonra çarp atmıyorum bilerek. Hani çarpımın süresi olduğu için. Hemen direkt diğer yengece koşuyorum. Çünkü iki yengeci de alırsam direkt jungle farkını en baştan koyacağım ortaya. 0'a 2 gerideyiz ama ben takımda Lulu olduğu için ve benim boostlayacağı için kazanacağımıza eminim arkadaşlar. Aynı zamanda son videoda cidden güzel şekilde izlediniz beni. Herkes yorum yaptı. Cidden ben gibi yani gidip de oyunculuğu olmayan ama normal bir içerik çekenleri destekliyorsanız beni desteklemeyeceksiniz diye düşünmüştüm ama cidden beni yanılttınız ve çok mutlu ettiniz arkadaşlar. Hani iyi yerlere gelmem için yardımcı oluyorsunuz. Hepinizden çok teşekkür ederim. Sizin desteklerinizi görmeye devam ettikçe elimden geleni yapacağım. Size her şeyi öğreteceğim.
Sadece jungle videosu mu olacak sormuşsunuz. Ben en iyi jungle oynuyorum arkadaşlar ama kesinlikle sadece jungle videosu olmayacak. Hatta bir tane support videosu koydum kanala. Devam edeceğim. Her lane'de güzel meta karakterleri size tanıtacağım, öğreteceğim arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakın burada şu şekilde bakıyorum. Adamın hani bir şeyler yapabilirim. Q'mu dodge'luyor. Güzel bir oyuncu bu arada kendisi. Ultimi açıp vuruyorum. Hani bakıyoruz Mastery gelmiş. Çıkıyoruz. Wukong saçma şekilde atlıyor 4 levelken aralarına. Ölüme atlıyor arkadaşlar. Hatalı bir hareket. Baitliyorum. Hani bana bir Q atsın da flash'ım var. Q attı. İçime girmeden flash'la kule altına çekebilirim. Hani bu bir gameplay'dir. Böyle şeyler düşünüp yapar. Orada attı ama Q'yu kime attığını anlamadım. O hareketi yapamadım o yüzden orada. Şunu yapmanız çok önemli gençler. Mesela takım arka karşı takım yok. Hemen lane push'unu alacaksınız ki hemen şey olsun. Karşı rakip minyon kaybetsin, kulesine pushlansın minyonlar. Bir de şu önemli. Bakın aldığım itemları görüyorsunuz. Olaf için cidden çok iyi oynadığımı söyleyebilirim size. Ama tek farkım arkadaşlar, siz de iyi oyuncusunuz hepiniz. Hani ben biraz da meta'yı tercih ediyorum. Siz de meta'yı tercih ederseniz emin olun yükselebilirsiniz. Oyunda en çok dikkat etmeniz gereken şey ejderhalar. Bu oyunda çok büyük önem taşıyor. Hani çıktığı gibi jungle'sanız o ejdere koordine olmalısınız. Soloysanız bakın solomuz Wukong karşı solo Gragas profesyonel bir elo maçı olduğu için ikisi de geliyor ejdere. Hani yapılması gereken doğru hareket bu zaten. Ben şurada o görüşü alacaktım ama bakıyorum ADC'nin canı az. Hemen ADC'ye atlayıp ADC'yi kesiyorum. Onu vermem sana Master. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada cidden tekrardan teşekkür ederim. Hani videoma yorum yapanlara hepsine emin olun okudum. Hepsine cevap verdim. Bu videoda da hani ne istiyorsunuz? Hani açıkça konuşmak gerekirse çok tecrübeli bir oyuncu değilim arkadaşlar. Hani bu konuda yardım ederseniz yani neler yapabilirim, ne yapmalıyım? Bana önerilerde bulunursanız çok sevinirim. Ben zaten elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Siz de bir yanımda olursanız bu şekilde beraber çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Evet, ejder çıktı. Karşı tam bir tık baitleyip de başlıyorum. Kesemeyiz burayı. Ama çok güzel bir pozisyon benim için. Bakın arkadaşlar, dediğim şey bu. İşte Lulu buff'ı verdiği zaman Olaf'a bakın canım ne kadar azdı ama deldim adamları. Gördünüz bak. Resmen deldim.
Deldim. Yani dediğim şey bu. Anlattığım şey de bu size. Hani Lulu varsa takımınızda veya bir premade bulun kendinize. Lulu Olaf'ı yapın. Lulu her zaman Olaf'ı boostlasın. Koşu hızı versin. E ile kalkan versin. Ulti ile can versin. Aynı zamanda Solaris'ini kasacaksınız ilk iteme, biliyorsunuz. Size önceden anlattım bunu. Solari kasacak ilk item. Solaris'ini verecek. Hani Olaf ölümsüz oluyor. Cidden bak bunu bir deneyin. İlk yükseleceksiniz. Emin olun. Challenger'a kadar oynayabilirsiniz. Çünkü hepiniz iyi oyuncusunuz. Fakat yanlış tercihler yapıldığından dolayı elo yükselemiyorsunuz. Beni izleyen yüksek elo'da arkadaşlar da vardır eminim. Onlar zaten biliyordur. Beni izledikleri için onlara da ayrıca teşekkür ederim. Ben gidip de hani yok skin alıyorum, yok <laughs> Nasus'la yarım saat stack yapıp base'e tek Q attım gibi içerikler yerine sizlere cidden gerçek oyunculuk içerikleri sunacağım. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt Lulu bana ultiyi verdi. Hani Lulu ultiyi verince cidden yok ediyorsunuz. Böyle bir yok etme yok. Kaçamaz. İmkanı yok. Kimse kaçamaz. Bakın 2 tane 3'te 3 yaptım bu dakikada. Olaf için size şunu anlatacağım. Ayağa çabukla girin. Bakın rünlerimi söylüyorum. Ayağa çabukla girin. Çok önemli. En son rüne de yetenek hızı veren %2,5 veriyor. Onu girin. Ve ilk item arkadaşlar kesinlikle görkemli zaferi bitirin. Hani başlangıçta üçlü kuvvetin güç veren sopasıyla başlayın. Sonra ilk base'inize kadar 1500 altını yapın. 1500 altını yaptıktan sonra base'inizi atıp görkemli zaferi bitirin. Görkemli zafer Olaf için çok güçlü. Hani bakın şimdi de belki görürsünüz, görkemli zafer basıp da koşuyorum üstlerine oyuncuların. Görkemli zaferle basıp koşuyorsunuz. Hani görkemli zafer adama yaklaşınca bir slow atıyor arkadaşlar. Hem adama karşı çok hızlı koşuyor. Hem gidiyorum adamın kafasına vurmaya başlıyorum. Hem de Q'larım adama sürekli slow atıyor. Q'nuzu yerden aldıktan sonra bir saniye sonra geri Q atabiliyorsunuz. Hani hiçbir şans tanımıyor size. Ve takımınızda da bir Lulu varsa dediğim gibi o da size koşu hızı veriyor, size kalkan veriyor. Cidden inanılmaz bir güç haline getiriyor. Ben size bunun gibi Challenger'a kasabileceğiniz kompozisyonları zaman zaman her zaman anlatacağım. Siz de bana <laughs> destek olursanız, biraz dilenciye döndüm arkadaşlar. İyice Medine fukarası gibi oldum. <laughs> Destek verirseniz hani güzel olur bu konu. Bakın yine verdi bana. Yine verdi. Ultiyi biraz hoplatmalı hoplatmalı oldu burası. Ama ölmüyoruz. Bakın yine ölmüyoruz. Hani 5 kişinin arası ölmemek imkansız ama Lulu Olaf ölmüyor. Cidden beyler ölmüyor Lulu Olaf.
Yani görüyorsunuz skorum 7-0-5 gidiyorum. 10.000 gold'um var. Karşı jungle'ın 5000 gold'u var. Yani jungle diff dediğimiz olayı bu şekilde ortaya koyabilirsiniz. Ve karşıdaki oyuncular e-spor takımı. YDN e-sports oyuncuları. Bakın Drake çıktı. Drake'e gitmemiz lazım. Az fight izleyelim burada. Evet. Yine ölen oyuncular görüyoruz. Bakın artık Lulu ADC'sinden ümidi kesti. Ve sadece benimle oynuyor. Hani benim ama tavsiyem şu şekilde. Hani yanın 3-1'e girerseniz bota Kai'Sa Lulu, Jinx Lulu falan yapın. Early game'de full Olaf'ı boostlasın arkadaşlar Lulu. Biraz daha ileri game'de artık ADC'yi boostlasın. Çünkü Olaf biraz ileri game'de düşüyor maalesef. Bakın hemen giriyorum hemen. Çünkü hiç şansları yok artık. Evet, artık Lulu bile kill almaya başladı. Öyle bir seviyeye geldi takım. Arkadaşlar yorumlarda dediğim gibi bakın her şeyi belirtin. Hepsini dikkate alaraktan. Hani siz olmasanız zaten beni <laughs> izlemesiniz. Buraya bir içerik çekmemin anlamı yok. O yüzden isteklerinizi belirtin. Biraz hızlandıralım. Yavaşlatıyoruz. Ve yine giriyorum. Bir ulti lazım sanki bana. Kestim bir. Atlıyorum. Flash'ım yok muydu acaba? Evet. Flash'ım yokmuş. Flash'ım olsa kafasına atar koşardım. Biliyorsunuz benim Olaf'ımı. Evet, şu an Nashor'u açıkta görüyoruz. Adamlar ölü değil fakat hani bakın kasmış Olaf'ın gücüne bir bakın. Ne kadar hızlı şekilde erittik. Bu yüzden girdim zaten. Base'imizi atıyoruz. İtemlerimizi alıyoruz. Bakın koruyucu melek bitirdim. Ama şöyle bir şey var. Siz bunu yapmayın. Ben çok kastığım için yaptım bu hareketi. Aslında kasılması gereken build'i söyleyeyim ben size. İlk item dediğim gibi Görkemli Zafer'i bitireceksiniz. Ya Merkür'ün adımları ile öneririm bu arada çizme olarak da. Ondan sonra üçlü kuvvet Sterak kasacaksınız. Yine girdim aralarına. Ondan sonra Warmog, Çivili o tarz tank itemler kasmanız lazım. Ben bu maç çok kastığım için ölmemek istiyorum. Ve evet, flash'ımı nasıl kullandığımı <laughs> anlatmıştım size. Karşı ADC'nin kafasına bir kere daha vuruyoruz. Çünkü zaten karşıda 4 kişi ölüydü. Katliamı yazmak istedim ki hani gidip midden tavır açalım. Şimdi Varus'la uğraşmak istemedim. Ve flash hızlı geliyor beyler bildiğiniz üzere Wild Rift'te. Hani biraz gerektiğinde çekinmeden kullanmalısınız. Benim düşüncem bu yönde.
Doğdu oyuncular. Çıkmanız lazım. Bir de şu çok önemli. Adamları kestiniz. Base atmayın arkadaşlar. Gidin. Tüm jungle'ını kesin adamların ki gelişimini baltalayın tamamen. Yani bu şekilde yaparsanız tüm gelişimlerini baltalarsın. Hani kesecek bir şey yok. Minyonları sizin minyonlarınızı ölüyor. Jungle'ları yok. Kule alamıyorlar, plate alamıyorlar. Hiçbir şekilde kasamıyorlar. Tamamen gelişimlerini baltalarsınız. Biraz daha hızlandıralım.
2'de 2. Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet. Biraz daha hızlandıralım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet. <laughs> Koşuyorum ve flash'ını atıyor bu sefer.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kesemiyorum o yüzden. Evet. Biraz zorluyoruz artık. Tadını çıkartıyoruz zaferin. Evet. Burada çok güzel girdiler ama ben kesebilirim bunları.
Seriye bağladı.
Bakın çünkü vurduğum damage'in haddi hesabı yok. Gördüğünüz gibi.
2'de 2.
Evet. Burada maç bitmeyecek. Bilerek bitirmiyoruz. Hani çok güçlü olduğumuz için biraz tadını çıkartıyoruz artık. Şöyle hıp hızlıca hızlandıralım oyunu.
Ejder ortaya çıktı.
Pardon, pardon. Çok geriye saramıyoruz mu oyunu? Neyse. Orada 5 kişiye tek giriyorum. Yine ölmeyip çıkıyorum arkadaşlar. Bunu <laughs> bilmeniz yeterli. Lulu yaşatıyor. Videoyu da çok fazla uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Hani sonraki videolarda daha anlatırım. Skorum gördüğünüz gibi 12'ye 0. Hani dediğim Olaf Lulu, Olaf Lulu diye boşuna demiyorum. Olay bu arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda hepinizi bekliyor olacağım. Destekleriniz için ayrıca teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler.